Şöyle bir özellik atmak istiyorum hemen şöyle. Gördüm. Kankam seni gördüm. Sorması ayıp. Versin böyle headshot'ı. Seni gördüm. Reload'un sırası mı şimdi ya? Cidden gözükmeyeceğim mi orada? Kaskının olmadığını gördüm ben senin. Cidden gerçekten inandın mı kaçabileceğine? Ben beğendim bu arada. İşte bir umuttur yaşamak. Bak yedek silah da S K S verdi ya. İnanılmaz. Seni gördüm. Yat yere aynen. Yatınca ölmüyorsun kanka. Hop. Marto mu? Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Ama gözükür müsünüz? Ney? Bir işaret fişeği mi? Seni gördüm kankam. Sana bir şey söyleyeyim mi? Senin kaçarın yok artık. Eco. Senin kaçarın yok artık. Aa, sen bana mı bakıyordun? Ahmet Denizcim. Böyle araya almalar falan yakışıyor mu size? Hop tut kankam. Eco'ya da çok tatlı bir beşinci kill getirdiği için teşekkür ediyoruz kendilerine. Alandayım, fişeğimi atabilirim. Hop. E, best loot. Çok teşekkür ettim. Loot için. E, fazla durmayayım, ben gideyim o zaman. Şu arkadaşın kaskı da vardı. Şuradan bir adam yoğunluğu nerede onu bir öğreneyim hemen.
Backstep yemeyeyim de. Kaskım yeleğim tamam zaten. Karşımıza son altmış kişi. beş kill ile gayet iyi ilerliyoruz bence. Abi burada niye yoğunluk olur ya? Drop. Aa, drop bölgesi. Ben hemen oraya gidiyorum. Drop atmıştı galiba oraya. Nereden ateş ettim? Bir daha gösterirsen kendine. Kankam ben gelirim oraya doğru. Hiç sorun değil. Aa, gördüm seni. Çok tatlı baktım biliyor musun Troxy? Çok tatlı bir killdi. Ama beni buraya kadar boşuna getirdiniz sanırım. Bunun için miydi ya her şey? Bu şaka mı ya? Cidden mi ya? Bu gerçek değil değil mi? Troll yapıyor P U B G Mobile. Altın param yok ki. Evet, bir ses aldım. B C I. dokuzuncu killimizi geride bıraktık. Karşımızda potansiyel otuz dokuz kill. Nereye ilerleyebiliriz? Şöyle bir bakalım. Bir Gatka'ya bakacağım. Seni çalarlar biliyor musun? Joaquin. Joaquin diye futbolcu vardı ya. Valencia'da oynuyordu bir ara. Hatırlayan var mı? Heh şöyle ya. Bekleyin bekleyin bekleyin, geldim ben. Siz de gelsenize. Drop'a. Bazen takılıyor böyle. Arkadaşları olabilir. Ne de güzel geliyorlardı ama değil mi? Oo. Grozolar mrozolar. Allah cezanı vermesin Nate Shot. Nereden çıktın karşıma bir anda öyle? Duydum sesini.
Gördüm seni. Tut bakayım şu spreyi. Kanka onun içinde ölümsüz değilsin, haberin olsun ha. Tamam mermi geçmiyor falan da ölümsüz değilsin yani. Kim söylediyse seni kandırmış o. Oldu ne güzel dünya. Özellik açalım kimse bizi vuramasın. Kanka ben seni gördüm sanırım. Ben seni gördüm sanırım. Ay! İğne deliğinden iğne. Arkadaşların nerede? Oradan mı geliyorsunuz? Yani ben bu vuruşun ardından rushlamayı tercih ediyorum. Çok iyi değil miydi ya? İnşallah özellik atarken ölmem. Kaldırmıştır belki arkadaşları. Büyük ihtimalle. Kankam. Siz var ya öldünüz ha. Haberiniz yok şu an. Tut kankam. Güzel bombadır bak, tut onu. Gayet iyi bak. Çok güzel tuttun. Sana helal olsun. Şöyle bir cover değiştirelim hemen. Arkamdaki ne durumda bilmiyorum. Seni bir tane daha bombayla öldüreyim mi? Ya Allah cezanı vermesin ya. Seni kaldırdılar herhalde. Böyle bir özellik atayım hemen. Attım yere. Adam mı o? Seni gördüm ha. Seni var ya. İğne deliğindeydin. Hayır hayır. Dur bekle. Aa, bak Grozalı çıktı meydana. Sabahtan beri sen adam vuruyorsun sanırım. Seni gördüm. A W M ile mi indirsem? Sen A W M hak ettin sen. Sen A W M hak ettin. A W M sonrası bir aug spray mi yoksa bomba mı? Hangisini tercih edersin?
Bu bombayı tutarsın sen. Sen de o potansiyeli görüyorum ben. Tamam canım, her, her seferinde de bombayla kill almak olmaz yani. Sorular. Gördüm seni. Bombayla almak istiyorum. A W M ile kolay oluyor çünkü. Güzel bomba bak, tut bunu. Çok güzel bomba bak, tut bunu. Evet sevgili YouTube, bu oyunumuzu Nonolive'daki canlı yayınımızdan çıkarttık. Yani isterdik ki kill sayımız yirmiye geçsin ama on dokuz leş iki bin altı yüz seksen sekiz hasarla gayet güzel bir oyun oldu benim için. yirmi beş dakika, yaklaşık yirmi altı dakikada bitti. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Şöyle ayrıntılı istatistiklerimizi de gösterelim hemen. Yenilenen sağlık yirmi sadece, bu kadar. yirmi sağlık yenilemişiz. Yani güzel bir oyundu benim için. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğendiyseniz lütfen videoyu beğenmeyi, kanala abone değilseniz abone olduktan sonra tüm bildirimleri aktifleştirmeyi unutmayın. Bu çok önemli gerçekten. Ee, bunun istatistiğini veririm. Son zamanlardaki izleyiciler abone olmayan kullanıcılarda bayağı bir, yani yüzde yetmiş beş seksen üstünde. Tamamen ücretsizdir bunlar. Abone olduktan sonra bildirimleri açtıktan sonra videolardan haberdar olabiliyorsunuz. Yorumlarınızı da yorumlarda belirtebilirsiniz. İzleyen, destek veren herkese çok teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Onun yanı sıra ekranın sağ ve sol üst kısmındaki videolara da göz atabilirsiniz. Şimdiden te- çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.